Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar size okul alışverişlerimi gösteriyorum. <laughs> Okul alışverişlerimi gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada hemen videoyu durdurun. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu videolar için çok ve çok uğraşıyorum arkadaşlar. Hatta bazı short yani kısa videolarda bazılarında acayip çok uğraşıyorum. Bir beğeninizi, abonenizi ve zil tuşuna basmanızı isterim. Evet arkadaşlar, hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce çantamı gösteriyorum. üç, iki, bir. Ta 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 ta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantam böyle acayip çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Böyle burayı açıyorsunuz. Burada bölmesi var. Arkadaşlar burada böyle içi. Aa, çok güzel. Bu bölmemizi kapatalım. Şimdi diğer bölümümüzü açalım arkadaşlar. Diğer bölmemiz burası. Buraya muhtemelen ım, tahta kalemlerimi falan koyarım. Ya da çok kullanmadığım şeyleri falan koyabilirim. Evet arkadaşlar, bu bölmeyi gösterdim. Sıra bu bölmemizde. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi içi de böyle arkadaşlar. Ee, ben bir dakika galiba bir şeyimi kaybettim. Ona bakıp geliyorum. Arkadaşlar her şeyime baktım, bir şeyimi kaybetmemişim. Bir şeyimi kaybettim sandım arkadaşlar. Gerçekten çok korktum. Sıra geldik en büyük bölüme arkadaşlar. Bakın. Bunu da çantanın içinden böyle hediye olarak veriyorlarmış. Çok güzel bu anahtarlık. Tabii bunun içine koymayı unuttuklarını unuttukları için ben seçtim bunu. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna bakın. Çok tatlı. Bunu buraya taktık. En büyük bölmemiz bu. En büyük bölmemizi de açtık. Arkadaşlar içi şöyle. Burasında yer var. Not defterimi falan koyuyorum oraya. Not defterimde böyle kullandığım kalemi falan. İşte öyle şeylerimi koyarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantam böyle. Çok da güzel. Umarım beğenirsiniz. Tabii ki de güzel bir şeye geliyoruz. Çantanın takım Hi. Benim kalemli böyle. Gördüğünüz gibi. Kalemli de çok tatlı. Geldik çantanın son örnesine. Her şey kalemli, beslenmesi ve çantası aynı. Bunu buraya koyduğumuza göre diğer BİM'den yaptığım alışverişleri gösterebilirim. Ha, bir de çantayla beraber çantayı aldığım yerden aynı çantayı aldığım yerden bir de şey aldık. Hemen göstereyim. Bir tane şöyle bir şey aldık. Masa örtüleri. Ben en beğendiğim arkadaşlar bu ya, bu çok güzel. En güzeli bence bu, değil mi? Bana göre artık ben üçüncü sınıfa geçtim. Yani birazcık büyüdüm tabii ki de. O yüzden çok beğenmediğim şeyleri almıyorum. Bir de şöyle tahta kalemleri aldım. Öğretmenler çünkü bunları istiyor. Tahta kalemlerin rengi siyah, mavi ve kırmızı. Evet arkadaşlar, sıra geldik tokalara. Bunu arkadaşlar Gratis'ten aldık. Annemler Gratis'e girdi bir şey bakmak için var mı diye. Bir şey bilmiyorum ne bakmak için. Ben orada bunu istedim. Ee, herhalde kırk ya da yirmi T L'ydi Gratis'te, bizim buradaki Gratis'te. Arkadaşlar bu arada tokalı çok güzel. Burası önüymüş. Onu da Gratis'ten aldık. Sıra arkadaşlar geldik en güzel şeylere. BİM'den aldığımız şeyler. Arkadaşlar bu poşetin hepsini BİM'den aldık. Gerçekten BİM'e çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Mutlaka okul alışverişinizin yarısını ya da bulduğunuz tamamını bence BİM'den yapın. Çok güzeller. Şöyle dört tane kalem aldık arkadaşlar. Bir de kırmızı kalemler. Evet arkadaşlar geldik sıra. <gasps> Arkadaşlar çok tatlıymış değil mi? Burası açacak bölmesi. Böyle kafasını şu şeylerinden tutup boom. <laughs> Kafası kır- kırıldı. Kırılmadı. Buradan da şeyini döküyorsunuz. Hmm. Neden? <laughs> Ya unuttum. İşte açacağın tozlarını döküyorsunuz kalemin. Burada da şöyleydi. Şuradan şöyle çıkarttık. Burada da böyle bir silgimiz var. Nasıl kapanıyordu?
Ve balık. Yazıyor balığımız. Arkadaşlar size geldik diğerine. Kedi. Bakın arkadaşlar, buradan açtınız. Burada silgisi var, çok güzel. Altına geldik. Şurayı açınca burada kalem tıraş var. Ama nereden döküldüğünü hala bulamadım. Yani her şeyi deniyorum, olmuyor. Herhalde dökülmüyor. Bilmiyorum yani. Ama çok tatlı ikisi de. Çok tatlı. Normal silgi almadık. Hem iki üç tane, bir tane ya da iki tane benim diğer eski okulumun şeyinde var. Eski sınıfımın. Şimdi bir tane de bundan aldık. Normal silgi almadık. Çünkü bunların arkasında yani silgi var. Şimdi geldik diğerine. Arkadaşlar şuna bakın. Not defteri. Ay, çok güzel değil mi? Yıldızlı. Çok güzel arkadaşlar, bakın. Çok güzel. Kaç yaprak bu? Ha, doksan altı yaprak. doksan altı niye yaptınız oğlum? doksan yapsaydınız, seksen yapsaydınız. Evet arkadaşlar, bilin bakalım bu ne? Çok belli oldu. Cetvel arkadaşlar. Pembe esnek bir cetvel. Çok böyle bükmüyoruz. Çünkü kırılabilir yani. Acayip esnek olanlar hiç kırılmıyor. Birazcık kırılacağı belli oluyor yani. Ama bunları okul zamanında açacağım. Arkadaşlar bu arada okul alışverişini yaptınız mı? Yorumlara yazın. Yaptıysanız benim gibi ben de video çektim diye kanalına atabilirsiniz. Fen bilgisi defterim. Arkadaşlar bu da fen bilgisi. kırk yaprak. Ama çok tatlı kediler var. En sonunda size sürpriz bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu da hayat bilgisi defterim. Yeşil. Arkadaşlar bulmuş olabilir mi? Tatlı şeyleri çok seviyorum yani. Bebeksi olsa da çok da bebeksi olmayan şeyleri, tatlı olanları alıyorum. Bu da arkadaşlar neydi? Bakayım. Matematik defterim. O arkadaşlar şimdi size matematik defteri demişken ikinci yani önceki ikinci sınıfında öğretmen bize bir kere ne yaptırdı? Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi kafamın içinde matematik doldu. Bütün ders, bütün dersler yani beş miydi altı mı dersler var ya.
beş ders var ya, beş dersin tüm, <coughs> bütün hepsini matematik yaptırdı yani. Bir kere bile başka başka şey çıkartmadı. Matematik kitabını bitirdik yani. Arkadaşlar şuna bakın, çok tatlı. Arkadaşlar bu da böyle. Ne defteriydi bu? Heh, Türkçe defterim. Şu yeşil olan taşıyım. Bu yeşil olan hayat bilgisi. Bu da matematik kitabıyla aynı, sadece rengi değişik şey. Hmm. Hayır. Bu da matema matematik diyorum, kafam karışıyor. Bu da arkadaşlar hmm, Türkçe defterim. Çizgili. Seni de buraya koyalım. Çok az şeyimiz kaldı. İki tane eşyam kaldı. Arkadaşlar. Ters tuttum. yirmi beş yaprak arkadaşlar, çok az. Yani. Bakın çok güzel. Bu da resim defterim arkadaşlar. İlk defa yani bazı şeylerin böyle şeyli oldu. Böyle daha kolay yırtılıyor ya, şunun oldu. Gerçekten. Ama şurada çizgiler var ya, oradan kesiliyordu. Bana oradan asla kesmem. Çok kötü gözüküyor. Sonra şuradan şöyle şurasından yırtalım daha iyi. Evet, bu da böyleydi arkadaşlar. Sonra en güzel şey geldi. Arkadaşlar çok tatlı bu arada. Gördüğünüz azıcığının kahverengi ama çok tatlı. Ta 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 tam. Arkadaşlar şuna bakın. Pandalı. Çok tatlı ya. Evet arkadaşlar. İşte şöyle. Ay, çok tatlı. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Bim'den aldığımız şeylerin hepsi bunlardı arkadaşlar. Gördünüz.
Ay arkadaşlar şunlar var ya, ben bunlarla <laughs> çok iyi oyun oynuyorum. Şöyle yapıyorum. Keşke şurası şöyle bir yeri, şu tarafı kapalı böyle yapışık. Şu tarafları şöyle şey olsun diyordum. Böyle böyle kapı olarak <laughs> oynarım diyordum ama artık oynamıyorum çünkü çok küçük, bu kadar öyle bebeğim yok yani. Minnacık bebeğim yok. Yoksa bebeğim bir sürü var yani. Evet arkadaşlar, okul alışverişimi beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Zil tuşuna da basın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.